Forex aracı kurum tavsiyesi. Arkadaşlar, gerçekten bu sorunun cevabına maalesef ki maalesef çok ihtiyacımız var. Çünkü çeşitli borsalarda en çok dolandırıcı aracı kurumun olduğu piyasalardır. Bunun sebebi ise ülkemizde forex yatırımı yapmak için S P K'nın belirlemiş olduğu kriterlerdir. Ülkemizde forex yatırımı için en çok on kaldıraç kullanılmasına izin verilmektedir ve en az da elli bin T L sermayemizin olması gerekir. Tabii çoğu insanımız bu kriterlere uymak istemez veya bu sermayeyi karşılayamaz. Bundan dolayı bu kriterleri, e, olmayan yurt dışında başka bir aracı kurum arayışına girerler ve kötü niyetli olan insanların eline düşerse de parasının tamamını kaptırabilir. Ama merak etmeyin arkadaşlar, artık Ceyhun kardeşinize denk geldiniz. Ee, YouTube kanalımda güvenilir aracı kurum nasıl bulunur videomuz mevcut. Daha detaylı bilgi için kanalıma beklerim. Ceyhun'dan söylemesi, hoşça kalın.